Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir e, sabah oluyordur hepimiz için. Şahsen ben biraz böyle azıcık e, bitkin hissediyorum kendimi ama havalardan dolayı herhalde. O yüzden kendinize çok dikkat edin, vitaminlerinizi almayı unutmayın. E, bugün sizlere evde benim de severek yaptığım pratik bir tarif vereceğim. Sebzeli bulgur pilavı. E, köfte yapacağız yanına da. E, hem böyle akşam ev işten geldiğinizde çok çabuk kolayca yapabileceğiniz bir tarif. E, hem de böyle kış aylarına gerçekten uyuyor. E, hem de doyurucu, hem de pratik, hem de la-, e, çok lezzetli. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da tarifimize geçelim. Evet, bugün köfteli sebzeli bulgur pilavı yapacağız. Bunun için neler gerekli? İlk önce köftesi için yarım kilo kıyma, bir su bardağı galeta unu, biraz kimyon, biraz tuz ve karabiber. Eğer e, galeta unu kullanmak istemiyorsanız önceden e, buzdolabına e, koyduğunuz e, ekmek varsa eğer, e, bayatlamış ekmekleri biliyorsunuz ufaltarak böyle, e, kullanabiliyoruz. E, eğer o şekilde de kullanmak istiyorsanız, e, galeta unu yerine de, e, kullanabilirsiniz. Ve bir adet yumurta, e, yarım demet de maydanoz. Dilerseniz maydanozu köftenin içine değil de, e, bulgur pilavın içine de kullanabilirsiniz. Daha sonra köftemi güzelce bütün baharatlarını koyduktan sonra yoğuruyorum ve kenarda bekletiyorum. E, daha sonra bulgur pilavımı hazırlayacağım. Bunun için neler gerekli? E, bir buçuk bardak pilavlık bulgur, iki adet domates, iki adet biber, bir adet soğan, iki yüz elli gram mantar, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, biraz sıvı yağ, bir adet sarımsak, e, biraz tuz, karabiber, pul biber ve nane. İlk önce güzelce, e, soğanımı şöyle, e, ufak ufak, e, rendeleyeceğim. Daha sonra zeytinyağımı, e, tencereme güzelce, e, koyduktan sonra şöyle bir soteliyorum bütün sebzelerimi. Daha sonra bulgur pilavımı ekleyeceğim, salçamı ekleyeceğim ve güzelce suyunu da, e, üzerine ekledikten sonra ağzını kapatacağım ve pişirmeye bırakacağım. O sırada da yuvarlayarak top top haline getirdiğim köftelerimi pişireceğim. Ve daha sonra da bulgur pilavımı ekleyip şöyle karıştırdıktan sonra, e, servis yapacağım efendim. Tabii ki siz dilerseniz biraz demlendikten sonra da, e, içine gönderebilirsiniz, e, köftelerinizi. Fakat ya da ayrı ayrı da servis edebilirsiniz. İki tane güzel tarif. E, hemen tarifime geçelim. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım tarifi. Şimdi ilk önce dilerseniz hemen köftemizi hazırlayıp yan tarafımıza alalım. Şimdi ilk önce bir karıştırma kabı alıyorum. Kıymamı içime, içine hemen Koyalım. <clears throat> Evet. Bir adet yumurta ve biraz da galeta unum var. Dediğim gibi eğer galeta unu yerine de e, ufalttığınız ekmek varsa, bayatlamış ekmekleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce şöyle biraz baharatlarımı da ekledikten sonra yoğurabilirim. Evet, biraz karabiber, biraz tuz, biraz pul biber, kimyon. Biraz da nane ekleyelim ve yoğurma işlemine başlayalım. Evet, şimdi güzelce köftemi yoğuruyorum. Baharatlarımı da ekledim. Bir adet yumurta ve şu anda galeta unumla kıymamı güzelce yoğuruyorum. Daha sonra dinlenmesi için kenara alacağım. Ondan sonra da bulgur pilavını hazırlayacağım. Sonra bulgur pilavım güzel bir şekilde pişerken de köftelerimi yuvarlayıp onları da pişirip bulgur pilavının içine ekleyeceğim ve gördüğünüz gibi kıymam hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Hemen elimi şöyle güzelce bir yıkayayım. Evet, şimdi hemen bulgur pilavımın malzemelerini de hazırlayıp pişirme işlemine geçiyorum. El blenderım var. El blenderımın içine hemen bir adet soğanımı, soğanımı ekliyorum. Bir adet sarımsağım var. Hemen sarımsağımı da şöyle güzelce bir şöyle koyalım. Hemen sarımsağımı da şöyle güzelce bir blenderımın içine gönderdikten sonra, yine gönderdikten sonra. <laughs> Şimdi güzelce şöyle bir çekelim ikisini de.
Evet, güzelce hemen şimdi tencereme güzelce biraz zeytinyağı hemen altını açıyorum. Ve ilk olarak soğanımı, daha sonra bulgur pilavımı ekleyeceğim. Tencereme daha sonra baharatlarım var, biraz salçam var, domatesim var. Dilerseniz bir adet biber ekleyebilirsiniz içine. Ben pişmeye yakın biraz da maydanoz ekleyeceğim. Köftenin e, içine koymadım. Direkt pilavın içine eklemek istiyorum. Ama tabii ki siz eğer kullanmak istiyorsanız maydanoz ve dereotu da kullanabilirsiniz. Şimdi biraz zeytinyağımı tencereme döktüm. Bekliyorum. Hemen şimdi biraz soğanım var. Soğanımı da içine ekledikten sonra şimdi soğanımı biraz soteleyeceğim. Daha sonra bulgur pilavım var. Bulgur pilavımı da üzerine ekledikten sonra güzelce şöyle bir karıştıracağım. Hemen. Şimdi domatesim var. Bir adet de biberim var. Kullanacağım ben. Ee, biraz mantarım var. Mantar çok çabuk piştiği için o yüzden onları bu ilk üç tane malzemeyi biraz e, kestikten sonra e, yanında bırakacağım. Sonlara doğru ekleyeceğim. Şimdi biraz şöyle soğanı güzelce bir karıştırayım. Tamam mıyız? Tamamdır. Şimdi soğanı şöyle güzelce bir soteleyeyim. Altını da harlı bir şekilde açtım. Soğan ve sarımsağı güzelce şöyle bir soteliyorum. Bu arada hemen hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz tariflerimiz T G R T E U T V sayfalarında mevcut. E, kaçırdığınız veya e, herhangi bir tarife tekrardan bakmak isterseniz T G R T E U T V YouTube sayfasında e, hepsi mevcut efendim. Hem benim hem Abdullah Usta'nın e, bütün tariflerimiz var. Kaçırdığınız diğer programlarımızın bölümleri de aynı şekilde orada yayınlanıyor. Twitter, Instagram ve Facebook'ta da varız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Bugün köfteli sebzeli bulgur pilavı yapıyorum. Ee, çok da lezzetli oluyor. Ben de seviyorum. Ee, evde de yapıyorum severek. Size de tarifimi vermek istedim. Şimdi güzelce şöyle soğanım biraz sotelendikten sonra bulgurum var. Bulgurumu ekleyeceğim. O sırada hemen diğer malzemelerimi hazırlayayım. Şöyle bir adet biberim var. Biberimi şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Bunu da aynı şekilde ufak ufak şöyle keseceğim.
Hemen kenara alıyorum. Bir adet domatesim var. Hemen domatesimi de şöyle ufak ufak biraz dilimleyeyim. Bu arada o sırada bulgurum da güzel bir şekilde soteleniyor. Şimdi hemen şuradan şöyle güzelce bulgurumu da ekleyeceğim içine. Kenara alalım. Biliyorsunuz ben genelde porsiyonlarımı burada ufak tutmaya çalışıyorum. Siz eğer, e, daha fazla yapmak istiyorsanız tarifi ikiye çarpıp da yapabilirsiniz. Şimdi güzelce bulguru da şöyle bir soğanımla çevirip soteliyorum. Evet, şimdi salçam var. Salçamı hemen ekleyeyim. Salçamı da biraz şöyle güzelce kokusunu alacağım. Daha sonra suyumu ekleyeceğim ve bulgur pilavımı pişirmeye bırakacağım. Mantarımı, biberimi ve domatesimi de bir beş on dakika sonra ekleyebilirim. Elle de ekleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen suyumuzu ekleyelim pilavımıza. Sıcak su. Şimdi güzelce bulgur pilavım şöyle bir suyunu çeksin. Altını biraz kısıyorum. Hemen şöyle kapağını da kapatayım. Güzel bir şekilde. Şimdi biraz zeytinyağım var. Zeytinyağımı hemen tavama ekliyorum. Güzelce köftelerimi yuvarlayıp onları da şimdi ufak elime şöyle ceviz büyüklüğünde alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi top top haline getiriyorum ve pişirmeye bırakıyorum. En sona doğru köftelerimi pilavımın içine ekleyeceğim.
Güzel bir şekilde şöyle yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen pişirmeye biraz daha elime ufacık alıyorum. Yuvarlıyorum. Sonra tavada pişiriyorum. Yine aynı şekilde alıyorum. Zeytinyağında pişireceğim. Pilavım olmaya yakınken köftelerimi de pilavımın içine ekleyeceğim. Ondan sonra da karıştıracağım ve servisini yapacağım. Şimdi birazdan domates ve biberimi de içine hemen göndereceğim pilavımın. Evet. Gördüğünüz gibi pişmeye başladılar zaten. Evet. Bir adet daha göndereyim. Yeterli olacaktır. Hemen ellerimi şöyle bir güzelce sileyim. Şimdi pilavıma kestiğim domateslerimi ve soğan, ve biberimi hemen ekliyorum. Şöyle tekrardan bir karıştıralım. Şimdi baharatlarım vardı. Sonra da hemen şöyle mantarımı da bir güzelce keseyim. İçine ekleyeceğim. Şöyle biraz tuzum var. Biraz da pul biberim. Şöyle ekleyelim. Eğer biraz daha acı olmasını istiyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pişmeye devam etsin. Şöyle kapatalım ağzını. O sırada köftelerim var. Köftelerimi de şöyle gördüğünüz gibi çevirerek pişiriyorum. Ondan sonra hemen pilavımın içine de ekleyeceğim onları. O sırada mantarımı hemen hazırlayayım.
Biraz daha. Evet, şimdi hemen <laughs> şimdi bunu da ekleyelim pilavıma. Şimdi tekrardan hemen şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Kapatalım. Şimdi köftelerim de güzelce pişiyor gördüğünüz gibi. Birazdan hemen köftemi de pilavımın içine ekledikten sonra güzelce hepsini bir karıştıracağım. Ondan sonra servis edeceğim. O sırada hemen şuraları toparlayayım arkadaşlar. Şöyle arkama alayım. Sonra malzeme listemizi güzelce alırız. Tarifimizin üstünden geçeriz. Bu arada tekrardan hatırlatma yapayım isterseniz. Biliyorsunuz tariflerimiz T G R T E U T V YouTube sayfasında mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan tekrardan izleme şansınız var. Ee, dediğim gibi Instagram, Twitter ve Facebook'ta da varız. Lütfen bizleri oradan da takip etmeyi unutmayın. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da eğer, e, bana herhangi bir tarifle ilgili soru sormak istiyorsanız memnuniyetle yardımcı olmak isterim veya buradan sizlere aktarmamı istediğiniz herhangi bir tarif olursa severek yardımcı olmak isterim. Bu hafta çok güzel tarifler, e, hazırladım sizler için. E, biliyorsunuz cuma günleri tatlı günümüz. E, o güne de çok güzel, e, pratik bir tatlı hazırladım. E, onun dışında buradan sizlere aktarmamı istediğiniz başka bir tarif olursa severek, e, sizlere aktarmak isterim. E, özellikle bu hafta balkabağı dolmamız vardı. Onu yapacağız. E, hem çok renkli hem de çok lezzetli, çok da pratik. E, kış böyle aylarında severek Kasım, Aralık aylarında yapılan bir tarif. E, o yüzden çok sevince, seveceğinize eminim. Lütfen kaçırmayın efendim. Bugün bulgur pilavımızı yaptık. Sebzeli, çok pratik oldu. Benim on beş yirmi dakikamı aldı. E, eğer işten eve geldiğinizde hemencecik bir yemek yapmak istiyorsanız efendim, e, malzemeler de zaten çok kolayca evde bulundurduğumuz malzemeler. E, çabucak yapabileceğiniz bir tarif. Umarım deneme şansınız olur. E, şimdi güzelce şöyle servis tabağımı alacağım. Evet.
Burada kalan mantarlarım vardı. Biraz da vaktimiz var. Şöyle köftemi güzelce hemen pilavımın içine şimdi aktarıyorum. Burada da biraz mantarlarımı soteleyeyim. Şöyle tekrardan bir karıştıralım. Ama şunu böyle arkaya alalım ki bu yanmasın. Biliyorsunuz benim tavalarla ve <laughs> evet, gördüğünüz gibi pilavım hazır. Çok da pratik bir şekilde hazırlandı. Şimdi biraz demlenmesi için kapağını kapatıyorum. Altını da kapatacağım. Güzelce bir demlensin efendim pilavımız. O sırada ben hemen size şöyle mantar sote tarifini de vereyim. Hem vaktimiz var hem de mantarlarımız ziyan olmasınlar. Güzelce mantarlarımızı ufak ufak doğruyorum. Şunu belirtmek isterim. Mantarları biliyorsunuz e, soyabilirsiniz. Yıkamayın. Yıkadığınız zaman biraz e, o elastik yapıya sahip oluyor ve pişerken e, kötü bir şekilde kötü tat bırakıyor ağzınızda. Şöyle güzelce hepsine soteleyelim. Evet. Güzelce ufak ufak kestim. Biraz zaten zeytinyağım köftemden vardı. Zaten mantar genelde zeytinyağını çok emen bir e, sebze. Şimdi hemen tavama ekliyorum ve güzelce baharatla beraber soteleyeceğim. Şöyle alalım yanımıza. Bunları böyle alalım. Evet. Şimdi. Hı hı. Şurada baharatlarım var. Hemen baharatlarımı da ekleyeyim arkadaşlar. Güzelce baharatlarımı da ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim. Güzelce sotelenmesi için. Şöyle zeytinyağım da hemen neredeydi? Bulalım bulalım. Burada.
Evet. Güzelce mantarım da sotelensin. Onu da şöyle neye çıkartabiliriz? Şunu hemen ya da şunu alalım. Şöyle yanına da mantarımızı alalım. Şimdi pilavım da hazır gördüğünüz gibi. Hemen pilavımı da şöyle güzelce bir servisini yapayım. Evet, şimdi hemen pilavımın da servisini şöyle güzelce bir çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi pilavım hazır. Hemen şöyle güzelce bir maydanozlarımı ufak ufak doğrayayım. Hem mantarıma hem de pilavıma aktarmak istiyorum. Şurada domateslerim vardı. Şöyle domateslerimi de hemen yanlarına güzelce ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi pilavım hazır. Çok kolay, pratik bir şekilde hazırlandı. Şimdi hemen biraz da mantarım var. Mantar sotemi de şöyle güzelce hemen mantar sotem de hazır gördüğünüz gibi. Bunu da hemen şöyle güzelce. Evet, gördüğünüz gibi iki yemeğim de hazır. Şimdi dilerseniz arkadaşlar hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da tarifimizi tekrardan bir hatırlayalım. Şurayı güzelce bir sileyim ama ilk önce isterseniz. Şurayı şöyle bir güzelce silelim.
Evet, burayı da kapatalım. Kendimizi yakmayalım. Evet, malzeme listemi alabilirim arkadaşlar. Evet, bugün köfteli sebzeli bulgur pilavı yaptık. Bunun için neler gerekli? İlk önce köftesi için yarım kilo kıyma, bir su bardağı galeta unu, kimyon, tuz ve karabiber, bir adet yumurta, yarım demet maydanoz e, ve bir buçuk pilavlık bulgur, iki adet domates, iki adet biber, bir adet soğan, iki yüz elli gram mantar, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir diş sarımsak, sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber ve nane. İlk önce köftesini, kıymamı, galeta unumu, bütün baharatlarımı, yumurtamı, dilerseniz maydanozu güzelce bir karıştırma kabına alıyorum ve güzelce yoğuruyorum. Daha sonra kenarda bekletiyorum biraz. Ee, daha sonra pilavım için ufak ufak doğradığım soğanım ve sarımsağım var. Zeytinyağında güzelce soteliyorum onu. Daha sonra, e, üzerine bulgur pilavımı ekliyorum, bulgurumu ekliyorum. Güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra biraz domates, biraz biber var. Onları sonlara doğru ekleyeceğiz. O yüzden bulgur pilavımın baharatlarını da ekledikten sonra suyunu da ekliyorum ve kapatıyorum. beş on dakikaya kadar pişmiş oluyor zaten. Daha sonra üzerine domate-, domatesimi ufak ufak doğradım. Domateslerim var ve biraz da biberim var. Onu da güzelce üzerine ekledikten sonra biraz daha e, demlenmesi için karıştırıyorum ve pişmesi için bırakıyorum. O sırada mantarlarım var. En son mantarlarımı ekledim. E, güzelce ufak ufak doğradım, yıkamadım, soydum. E, daha sonra pilavımın içine ekledim mantarlarımı da şöyle güzelce bir karıştırdım. Demlenmesi için bıraktım ve daha sonra servis için tabağıma aldım. Maydanozlarını da ve domatesini de güzelce yanına garnitür olarak süsleyerek koydum. Servis için hazır. E, köftelerimi nasıl yaptım? Şöyle, ilk önce yoğurduğum kıymamı güzelce bir tavada, e, ufak ufak yuvarlayarak, e, ceviz büyüklüğünde yuvarladım ve pişirdim. Daha sonra pilavımın içine ekledim. E, sonlara doğru ekledim ve güzelce karıştırdım ve servis ettim. Fakat biraz mantarım kalmıştı. O yüzden mantarımı da sote olarak, e, güzelce ufak ufak doğradım. Biraz zeytinyağı, biraz nane, pul biber, kimyon. E, güzelce şöyle bir baharatlandırdım ve zeytinyağında sadece soteledim ve servis ettim. E, yoğurtla çok güzel olabilir. E, salatalara kullanabilirsiniz. Herhangi bir, e, yemeğin yanına, e, meze olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. E, iki tarif de çok kolay, pratik. Benim yarım saatimi aldı. Umarım deneme şansınız olur. E, lütfen denediğiniz tarifleri bana video olarak atmayı unutmayın efendim. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Evet efendim, Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. E, emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyicilerime ayrı teşekkür ediyorum. E, yarın çok güzel bir tarifimiz var. Lütfen kaçırmayın efendim. Yine aynı saatte burada buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.